Aralık'ta iki bin yirmi beş asgari ücreti belirlenecek. Geçen hafta sendikalar geldi. DİSK, Hak İş, Türk İş. Verdikleri üzerinde mutabık oldukları veriye göre Türkiye'de işçilerin yüzde elli yedisi asgari ücret alıyor. Bizde her sene asgari ücret alanların sayısı artıyor. on yedi bin lira olan seçimden önce yılda dört kez enflasyon ayarlaması yaparız deyip on bir aydır enflasyona mahkum edilen, bir yıl boyunca zam yapılmayan on yedi bin iki liralık asgari ücret. Verildiğindeki güne göre alım gücü dokuz bin liraya düşmüş olan asgari ücret. Ve sen iktidar olarak vergi artışlarını yapacaksın. İğneden ipliğe zam yapacaksın. Kamudaki israfı bitirmeyeceksin. Sonra çıkıp asgari ücretliye zam vermeyelim ve enflasyonu düşürelim diyeceksin. Bu milletin sırtından düşeceksin kardeşim. Bu milletin sırtından düşeceksin. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok net tavrımızı söylüyoruz. Asgari ücret talebimiz otuz, bunun altında biz yokuz. Bunun altında yokuz. iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayı için otuz bin lira asgari ücret, ikinci altı ayda enflasyon zammı öneriyoruz. Bu sefer efendim verirsek enflasyon artar, o yalan çöktü. Şimdi ne diyorlar? Küçük esnaf nasıl verecek? KOBİ'lere zararı olur. Bak kardeşim, devlet yönetmek böyle olur. Devlet yönetmek böyle olur. Asgari ücreti otuz yaparsın ama bir ile on arasında işçi çalıştıran, örneğin bir tane kalfası olan berbere, iki kalfası olan teknikeri olan eczaneye, üç garsonu, bir bulaşıkçı, bir aşçısı olan kebapçıya altı bin lira ayda S G K primi desteği. Bu bugün şu anda Türkiye'de yedi yüz lira. İşçi başına yedi yüz lira. Onu altı bin liraya çıkarırsın. elli, on ile elli arasında işçi çalıştırana üç bin lira. elli ile yüz arası çalıştırana iki bin lira. yüzden fazla çalıştırana da bin beş yüz lira verirsin. Peki bunun maliyeti ne kadar? Bunun maliyeti iki yüz elli milyar.
Ya çok para. Bunun devlete getirisi S G K primi olarak bir trilyon lira. Ama otuz bin lira asgari ücretin altında yirmi iki bin lirayla, yirmi bir bin lirayla bir yıl daha geçinmeye asla ve asla vatandaşlarımız katlanamazlar. otuz bin liranın altında bir asgari ücreti asla kabul etmiyoruz. Asgari ücret beklentimiz otuz, biz bunun altında yokuz diyoruz. Sayın Bahçeli dünya kadar söz söyledi ama şu kısmı önemli. Bilhassa Halk T V başta olmak üzere M H P'ye saldırı ortamı açan, taltif ve teşvik eden medya organlarını ve medya patronlarını tek tek not aldığımızı, yeri zamanı gelince burunlarından fitil fitil getireceğimizi, kalabalıkta yapılan itibar suikastinin tenhada özrünün kabul edilmeyeceğini duyurmak istiyorum diyor. Şu kadarını söyleyelim, şu kadarını. Bir televizyon kanalı başta tüm medya organlarını, gazetecileri, patronları teker teker not edecekmiş, burnundan fitil fitil getirecekmiş. Bir ülkede eğer o ülkedeki rejimin adı demokrasi ise, yönetim şekli cumhuriyetse, o oturduğumuz koltuklara bizi millet oturtuyorsa, sen yasama kadar önemli olan ve şu anda vatandaşın hakkını, hukukunu savunmakla mükellef olan basını, gazeteyi, medyayı tehdit edemezsin. Önlerinde biz varız, arkalarında biz varız. Asla ve asla. Bugünden itibaren başta Halk T V, herhangi bir televizyonun, gazetenin, gazetecinin saçının kılına zarar gelirse milletimiz bilsin ki Devlet Bey'in talimatıyla Milliyetçi Hareket Partisi yapmıştır. Nokta. Anlamda iş sonu tazminatı yok mecliste. Her meclis başkanı, meclis başkanları değişiyor, ritüel değişmiyor. Yeni başkandan yeni randevu talep ediliyor. Gaziantep, Kahramanmaraş, Malatya ve Samsun'daydı. Çalışma arkadaşlarımızın taleplerine iki elimizi birden kaldırarak oy vereceğiz. Üç yıllığına uzatılması bütün esnafların ve esnaf örgütlerinin talebidir. Bu sorunların derhal ortadan kaldırılması gerekiyor. Ayrıca yerinde dönüşüm için Cumhuriyet Halk Partisi olarak zaten bu evlerin ücretsiz yapılmasını, bir ev ücretsiz verilmesini savunuyorduk. Bunu da bütçe görüşmelerinden önce deprem bölgesinin en önemli Seçimden sonra rakamları değiştirmeye başladılar. Uyguladığı ve şu anda da ısrarla devam ettiği politikayı alacaktır. Sonuna kadar destekliyor. Ve maden işletmesinde madenciler haklarını arıyorlar. Oradaki mücadele çok önemli. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.